Asr suresi talimi. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi buradaki Asr suresinin sat harfine, ayn harfine ve lemin izharına dikkat edeceğiz. Yine vav harfiyle başlıyoruz değil mi? Sessiz hazırlıklı, dudak önde, dudak talimi. Vel asr.
Vel asr.
İn, bakın hemzeleyene ses vurgusu yaptım. İnnel insane lefî husr.
İnnel insâne lefî husr.
Bakın husr derken sat kalın, sin kalın olmayacak sat gibi. Ha kalın bir harf, dudaklar öne gidecek. Hu, hu şeklinde ama sini seslendirirken ince ses yapacağız. Hus olmaz. Hus olacak. Evet. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevâsav.
İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav.
Bak şimdi amilus salihati derken yine dudak talimi var. Burada da tam tersi. Tam tersi. Ötreden üstüne dönüş yapacağız dudaklarımızı. Nasıl? Amilus sa. Yani lussa olmaz. Aleyhüm gibi nasıldı? Aleyhüm'dü. Burada da tam tersi. Ötreden üstüne. Orada neydi? Esreden ötreye dönüş vardı dudakların. Burada da ötreden üstüne dönüş var. Nasıl? Amilus salihati. Yapalım.
Amilus
Şimdi lüs derken lü'yü belli edemem, hemen lüs gibi olmaz. Lüs, lüs gibi olmaz. Lüs, lüssa, lüssa. Burayı yapalım sadece. Lüssa.
Sa.
Evet. Tamam. Buna dikkat ediyoruz. Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Buradaki vurucu harfler olan satlar, ayınlar ve B'nin kalkalesi. B'nin kalkalesini yapacağım diye kalın çıkartamazsınız. Yani sabr olmaz. Sabr, sabr, sabr. Burayı sadece yapalım. Ve tevasav bis sabr.
وتواصوا بالصبر.
Bakın sav diyen var hala, hala. Sav olmaz, vav ince bir harf. Sav, sav diyeceğiz. Bunlara dikkat edelim. Evet. Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
El Fatiha.